Bismillahirrahmanirrahim. Uluhiyet, muktezai hikmet olarak tezahür istemesine mukabil, ey en azami bir derecede, dinindeki azami ubudiyetle en parlak bir derecede gösteren, Rabbul Alemin, meyveyi i alem olan insana, alemi içine alacak bir vüsatı istidat verdiğinden, ve bir ubudiyeti külliyeye müheya ettiğinden ve hissiyatça kesrete dünyaya müptela olduğundan bir rehber vasıtasıyla yüzlerini kesretten vahdete faniden bakiye çevirmek istemesine mukabil ey en azam bir derecede en emla bir surette Kur'an vasıtasıyla en ahsen bir tarzda rehberlik eden ve Risaletin vazifesini en ekmel bir tarzda ifa eden ey miracı azam ile kabu kavseyine çıkan saadeti ebediye kapısını çalan hazine-i rahmeti açan imanın hakaiki gaybiyesini gören ey masnuat içinde en cami olan ve letaifi sanatı birden kendinde gösteren, ey Cenab-ı sevdiren ve başka masnuattaki güzellikleri maşallah deyip istihsan eden, ey o sanat perver ve sanatını çok seven saniin nazarında en ziyade mahbub olan, ey masnuatı yaldızlayan mezaya ve mehasine, ve mevcudatı ışıklandıran letaif ve kemalata karşı subhanallah maşallah Allahu ekber diyerek semavatı çınlattıran ey Kur'an'ın nagamatıyla kainatı velveleye verdiren istihsan ve takdir ile tefekkür ve teşhir ile zikir ve tevhid ile ber ve bahri cezbeye getiren Ey miraç merdiveniyle cennete, sidretil müntehaya, arşa, kavu kavseyne kadar giden. Ey es sebebü kel fail sırrınca, bütün ümmetinin işlediği hasenatın bir misli, kendi kefeyi mizanında bulunan. Ey umum ümmetinin salavatı, kendi manevi kemalatına imdat veren. Ey Risaletinde gördüğü ve zayıfın netayicini ve manevi ücretleriyle beraber rahmet ve muhabbeti ilahiyenin nihayetsiz feyzine masar olan ey düşmanları dahi kendisini tasdik eden ey vahdaniyete şahadeti umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadet olan sana ağaçların yaprakları, denizlerin dalgaları, yağmurların katreleri, meyvelerin çekirdekleri ve nebatatın çiçekleri adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah her bir şey lisan hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan biz de sizin şu meskûr ali sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de Bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana teycidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan, Selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi belki halikimizin hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli nebi bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, Ali himmetinizden ve kemal merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin Aleyke ya Habib Allah el ve elfi salatin ve el ve elfi Aleyke ya emine vahyillah Allah, ve elf elfi salatin ve el ve elfi selamin Aleyke ya Nebiyallah Allah, ve elfi salatin ve elf elfi Aleyke ya, elf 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 ya hayra halgillah elf ve elf ve elf ve elf selamin aleyke ya şefi Allah ve ma Muhammedin bi makaleti ve lakin medehdu makaleti bi Muhammedin aleyhi salatu ve selam evet şu salatu selamlar güzeldir fakat onu güzelleştiren güzellerin güzeli olan اوصاف محمد يدج عليه الصلاه <سؤال> والسلام <سؤال> والحمد لله رب العالمين